Trakya Havzası'nın kuzeyine kurulmuş. Zengin köklü tarihi bölgede hayat bulmuş. Tunca Meriç Arda'nın sularıyla beslenir. İki ülkeye sınır, binlerce yıllık şehir. 10.000 yıllık bir izin maziden kalan sesi. İki limanlı şehir, antik Enes Kalesi. Bereketli toprağı, üç büyük vadisi var. 1364'te fethedilmiş bir diyar. Sultan 1. Murat bölgeyi fetheylemiş. Sultan II. Murat şehri imar eylemiş. Evliya Çelebi'miz Edirne'mizi över. Kızıl elma kapısı muazzam şehirdir der. 100 yıla yakın süre payitaht yeri olmuş, Osmanlı eserleri mühürleriyle dolmuş. Mühendislik dehası dört bir yanı şaheser, İstanbul'un kapısı, Fatih'in doğduğu yer. Osmanlı mimarisi devrinin şaheseri, Mimar Koca Sinan'ın Selimiye Camisi. Fetret devri eseri Şehzadeler dönemi, hat yazı sülüs ile süslenmiş eski cami. Eski cami hayrına yapılan, vakfedilen 14 kubbeli yapı, kesme taşlı bedesten. 12 gerdanlıdır Meriç üstünün süsü, Karaağaç yolunda Mecidiye köprüsü. Bölgede hayat bulmuş endemik canlı türü, Milli Park sulak alan, seyirlik Gala Gölü. Her yıl misafir eder yüzlerce pehlivanı, geleneksel değeri Kırkpınar Er Meydanı. Ergene üzerinde kadim Osmanlı mührü, 174 kemerli tarihi uzun köprü. Evliya Çelebi'miz Darüşşifa için der, ne kalem yazabilir ne de dil tarif eder. Edirne müdafası, tarihe geçen destan, Mehmet Şükrü Paşa'ya minnettar olmuş vatan. Gurbet kapılarında gezenler diyar diyar, yurdumuza girerken ay yıldızı selamlar. Yaz bahar cümbüş olur, baharıyla dört yan, sarı renklere bezer etrafı Günebakan. Osmanlı saraylısı beğenmiş kokusunu, misk, amber, gül esanslı Edirne mis sabunu. Coşku ile kutlanır her sene yılda bir kez, sağlık, kısmet, bereket, Kakava Hıdırellez. Bölge insanımızın neşeli rahat yapısı, Trakya'nın kapalı H harfine kapısı. Ünü sınırı aşmış Edirne'nin peyniri, bol yağda kızartılır, tava yaprak ciğeri. Meriç Nehri üstünde gün batımına durun. Sular Sultanlar şehri, Edirne'ye buyurun.